Kısa bilgimizi hemen hızlıca verelim arkadaşlar. Ne demiş? A kök B bu şekilde ifade edilir. Yani 2 kök 7 gibi bir şey düşünelim. 2 içeriye 2'nin karesi olarak girer. Şöyle 2'nin karesi çarpı 7 olarak girer. 2'nin karesi 4'e eşittir. 4 çarpı 7 olur. 7 kere 4 kök 28 olur. Bu şekilde bir ifademiz var. Soruyu da demek ki bu kopyayı kullanarak çözeceğiz. Kuzey, Çınar ve Ali birlikte Luna Park'a gidip bir dönme dolabın farklı kabinlerine binerler. Ali'nin bulunduğu kabin, Çınar'ın bulunduğu kabin ve Kuzey'in bulunduğu kabin şöyle bize vermiş. Daha değişik bir renk seçelim. Belirgin olsun. Ali'nin bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği 12 metre. Bakın Ali şuradan şöyle ben bu çizgiyi tamamlıyorum. Bakın Ali burada. Şöyle aşağıya doğru bir çizgi çekiyorum. Zemin. Hepsinin artık bulunduğu noktayı bulabiliyorum değil mi? Ali'nin neymiş Ali'nin bulunduğu yer? Şurada 12 metre. Şurası 12'ymiş arkadaşlar. Çınar'ın bulunduğu vermiş mi? Kuzey'in bulunduğu zemin kabinin zeminden yüksekliği 4 metre. Kuzey 4 metre. Şurası 4 metreymiş. 4 yazıyorum buraya. 4. Evet. Buna göre Çınar'ın bulunduğu kabinin zeminden yüksekliği metre cinsinden hangisi olabilir? Yaklaşık değer istemiş arkadaşlar bizden. Şimdi bakın. Dikkat edelim. Şöyle şu görüntüye dikkat edelim. Şu görüntüye dikkat edelim. Köklü sayılarda görüntüleri birebir vermek zorundalar. Hani farklı bir şekilde veremezler. Çünkü olabilir. İhtimalleri hesaplayacağız biz. Şimdi ben bunun tam ortası bakın. Şurada tam ortadan çizgi çektiğimde neye denk gelir? Bakın 4 ile 12 arasında 8 birim vardır. Doğru mu? 8 birim. 8 birimin 4'ünü aşağıya şuraya 4 birim veriyorum. Şuraya da 4 birim veriyorum. Yani 4'e 4 eklersem burası 8 olur. Şuradan şuraya da zaten 4 veriyorsunuz. Toplamda 12 olur. Dikkat edin bakın burada Çınar'ın bulunduğu yer nereye denk geliyor? Hani 8 ile 9 ya da 9 ile 10 arasında gibi bir şey. Hani bakacağız şimdi şıklara göre yorumlayacağız burayı. Şimdi 3 içeriye nasıl girer? 3 kere 3 9 değil mi? Şöyle kök içinde 9 çarpı 5 olur. Kök 45 olur. Peki kök 45 ne ile ne arasındadır? Kök 36 ile kök 49 arasındadır. 36 6'ya denk gelir. 6 ile 7 arasında bir şey miydi? Hayır. 8 ile 9 ya da 9 ile 10 arasında bir şeydi. Bu olmaz. Bunu yapıyorum. 2 içeriye 4 diye girer. 4 çarpı 15 60 eder. Bu da ne ile ne arasındadır? Kök 49 ile 64 arasındadır. 49 7 bu da 8. 7 ile 8 arasında değil. Biz ne dedik? 8 ile 9 arası. Bu da olmaz. 4 kere 4 16. 16 çarpı 5 ne yapar? 16 çarpı 5 80 yapar. Kök 80. Dikkat edin kök 64 ile kök 81 arasındadır ve 9'a yakındır. Hani tam da istediğim şey değil mi arkadaşlar bu? Bunu 4 eşit parçaya ayırdığımı düşüneyim ben şöyle.
Bakın şurası 9, şurası 10, şurası 11, şurası da 12. Hani sayı doğrusu gibi düşünelim. Dikkat edin şu noktaya nereye denk geliyor? Bakın 9, hani 8'de 9 da 9'a yakın bir yere denk geliyor. Bakın burası tam işte 64 8'e denk gelir. 81 9'a denk gelir. 80'de 81'in hemen dibinde 8,9 gibi bir şey çıkması lazım bunun. Hatta bunun nokta atışı değerini de hesaplayabiliriz. İsterseniz bakın 64'ten 80'e kaç var? 16 var. 16 bölü 64'ten 81'e 17 var. 16'da 17 yok. Buraya 0, buraya 0 virgül atarım. İşte 160'ta 17, 10 kere olsa 170 olur. O yüzden 9 kere var. Bakın 0.9. Alt sınırım neydi? 8. 8,9. Bakın hesap makinesiyle yapsanız zaten bu değer çıkacak. 8.9. Cevabım Ceyhan gibi görünüyor. Yine de ben bunu da deneyeceğim arkadaşlar. Tehlikeye atmayacağım. 7 kere 7 49. 49 çarpı 3. Oo, bu çok büyük bir değer çıktı. 49 çarpı 3. 3 kere 9 27'nin 7'si elde var 2. 3 kere 4 12 14. 147. 147 arkadaşlar. Neyle? 12 ile hani 144 12'nin karesi 144 13 169 12 ile 13 arasındadır. Yani burayı da geçiyor. O yüzden cevabım bu hiç olamaz. Cevabım Cedirne oluyor bu yüzden. Umarım anlatabilmişimdir.